Kenan, dün niye Kenan'a bağlanacağız? Çünkü dün Kenan sokağa indi. Sokağa kimle indi? Nebati Bey'le indi. Geçen gün ben dedim ki AK Partililer sokağa inebiliyor mu acaba? Hangi bakanlar inebiliyor? Sonradan bir iki isim saydım. Dediler ki ya öyle deme. Bir sürü bakan iniyor aslında yani şu anda sokağa. Bilmiyorum bunun üzerinden mi değil mi ama dün Nebati Bey de sokaktaydı. AK Parti İl Başkanlığı 100 yüze 100 gün diye bir proje başlatmışlar. Ve de belediye başkanları, milletvekilleri tam kadro sokağa çıkmışlar. Farklı bakanlar da katılmaya başlamış. Aslında şu anda biliyorsunuz bir seçim hattına girdik. Seçim hattında işte Meral Akşener ne yapıyor? O Türkiye'yi kazan kendisi kepçe dolaşıp duruyor yani. Şehir şehir, il il, artık ilçe ilçe. Meral Hanım artık köylere gitmeye başladı. Köy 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 dolaşıyor yani. Bakıyorsun Ali Babacan sağda. Bakıyorsun Ekrem İmamoğlu görevinin başında. Tamam neyse. <laughs> Onu geçelim şimdi. Kemal Kılıçdaroğlu Uludere'de. İşte başka kim var? Başka da çok fazla sokakta insan yok. Şimdi AK Parti'de diyor ki Nebati Bey en son demişti ya bazı şeyler bakanlar sokağa çıkamıyor. Biz sokağa çıktık demişti. Ben demiş ki hadi buyurun sokak burası demiştim. Bir sokağa çıkmışlar ama daha önemlisi AK Parti bunu bir kampanyaya dönüştürmüş. Bir anlamda muhalefetin elindeki şu anda en güçlü silahlardan birinde bir kez daha almaya çalışıyor diyebiliriz. Kenan Taş da ne arıyorsun? Onlarla beraber dün AK Parti'nin davetlisi olarak gazetecilerle beraber bu çıkartmayı takip etti. Ve de şu anda ayağının tozuyla buraya geldi. Yoldan geldi şimdi. Şimdi bağlanmaya çalışıyor. Bağlandın mı? Bir dakikaya bağlanıyorum diyor. İçeride yanına alacağım da şu anda şey yok. Gel istersen buraya gel ya Kenan. Sen hazır mısın şu anda? Bir dakika bir bağla ama ben duyamıyorum Kenan'ı. Al bakalım.
Merhaba Cüneyt Bey.
Ne haber Kenan, nasılsın? Hoş geldin.
İyi, nasılsınız? Hoş bulduk.
Ne yaptın dün? Nereye gittin? Anlatır mısın?
Yüz yüze 100 gün diye AK Parti İl Başkanlığı'nın bir projesi var. Biliyorsunuz seçime 10 aydan az bir zaman kaldı. Tabii AK Parti sahaya çıkıyor ve o sahaya çıktığında gazetecileri anlatmak istiyor. Biz de davet ettiler. Ben de iştirak ettim tabii ki. Önce Sarıyer'e gittik. Sarıyer'de birkaç esnaf ziyareti yaptılar. Ondan sonra daha sonra da Ümraniye tarafına gittik. Orada biliyorsunuz her şeye, her etkinliğe özellikle belediye başkanları katılıyor, milletvekilleri katılıyor, bakanlar katılıyor, farklı farklı isimler katılıyor. Tabii ben de gözlemledim ama bir soru sormuştum yani siz sahaya çıkıyor musunuz diye. İsterseniz bir onu izleyelim. Ondan sonra bir iki gözlem.
Kime sordun?
AK Parti İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe'ye bir mikrofon uzattım ve tek soru sordum kendisine. İsterseniz bir onu izleyelim sonra.
İzleyelim. Evet.
Sayın Osman Nuri Kabaktepe ile birlikteyiz. 2 ay sonra tekrardan görüştük.
Eyvallah.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. AK Parti ile ilgili en önemli eleştirilerden birisi de şu, sahaya çıkmıyorlar, vatandaşın sıkıntısını, derdini, ekonomik krizini görmüyorlar diyorlar.
Evet, evet, evet,
Siz sahaya çıktığınızı düşünüyor musunuz?
evet, evet. Yani düşünmenin ötesinde sahanın içerisindeyiz. Yani mesela sadece dün, bugün, yarın yapacaklarımız, 15 gündür yapa geldiklerimiz, 20 yıldır yapa geldiklerimiz, AK Parti hiçbir zaman sokaktan, sahadan, milletimizin olduğu hiçbir yerden kopmaz ve kopmadı. Mesela şimdi biz İstanbul'da Cumhurbaşkanımızın yaz programlarını tüm il teşkilatları planlayıp programlasın talimatını bu yıl içinde verdi. Bu yıl zamana kadar verdiği gibi. Biz de İstanbul'da Cumhurbaşkanımızın bu talimatını yüz yüze 100 gün konseptiyle yerine getiriyoruz. Mesela dün Tuzla'daydık Genel Başkan Yardımcımızla. Bugün 20 tane belediye başkanımızla Sarıyer'imizdeyiz. 38 mahallemizde vatandaşımızı dinleyeceğiz. Bizim bir çerçevemiz yok. Vatandaşımız ekonomiyle ilgili konuşacak, sağlıkla ilgili konuşacak, gıda kriziyle ilgili konuşacak, küresel krizi konuşacak, Türkiye'nin neler yaptığını konuşacağız, AK Parti'nin neler yaptığını konuşacağız. Mesela hafta sonu yine Arnavutköy'de olacağız. Belediye milletvekillerimizle geçen hafta Büyükçekmece'deydik, Kartal'daydık, Maltepe'deydik. Sadece son bir ay Ağustos'u söylüyorum. Ağustos'ta 20'ye yakın ilçemizde yaklaşık olarak ortalama 300 mahallemizin üzerinde ziyaretler yaptık. Yani sabah 9'da 10'da bir araya geliyoruz. Oradan mahalle teşkilatlarımız vasıtasıyla çıkıyoruz. Esnafımızla konuşuyoruz. Sana işte şu an parktayız mesela. Burada belediye başkanlarımızla beraberiz. Muhtarımıza selam verdik. Buradan yürüyerek sohbet ede ede akşama kadar konuşabildiğimiz, erişebildiğimiz vatandaşlarımızla bir araya geleceğiz. Yani biz sokaktayız, biz caddedeyiz, biz sanayi sitesindeyiz, biz esnafımızın yanındayız. Yani AK Parti'nin siyasetteki temel yaklaşımı katılımcı demokrasidir. Elitist demokrasi değildir. Katılımcı ve yönetişim merkezli bir anlayışa sahipseniz vatandaşla birlikte hareket etmek zorundasınız zaten. Yani şiarımız milletle birlikte, milletle beraber. Dolayısıyla biz buradayız. Yani bugün Sarıyer'deyiz dediğim gibi. İşte hafta sonu Arnavutköy'deyiz, Tuzla'dayız milletvekillerimizle. Tüm vatandaşlarımızı, ilçelerimizdeki kardeşlerimizi bekliyoruz. Ak noktalarımız var, 40'a yakın aracımız var. Bunların bir takım teknik vesaire şeyler olmakla beraber 20-25 tanesi her gün İstanbul'un ya bir pazar yerinin önündedir ya bir caddesinin önündedir. Sabah açarlar, akşama kadar vatandaşlarımız gelir, sorunlarını iletir. Biz onlara yaptıklarımızı anlatırız. Bazen Türkiye ile ilgili talepler olur, bazen uluslararası talepler olur, bazen bizimle sohbet ederler. Yani biz hiçbir zaman halktan, vatandaştan, milletten, komşularımızdan, hemşerilerimizden, seçmenimizden kopuk siyaset anlayışına sahip olmadık. Bunun en güzel 20 yıldır birçok örneği var. İşte bu yazın da bu örneklerden birini yüz yüze 100 gün programıyla da icra ediyoruz. Yani vatandaşımız Sur'da gezerken, işte bugün Ümraniye'de mesela Maliye Bakanımız var. O da orada, burada yaptığımız program benzerini şimdi icra ediyor. Başladı, sabah 10'da başladı. İşte o da caddede gezerken esnafımız onunla da konuşacak, vatandaşımız yaklaşacak, derdini söyleyecek. AK Parti'nin temel siyaseti şu: Çare ve çözüme siyasi ömrünü adamış bir yaklaşımdan geliyoruz. Dolayısıyla hem bu içinde yaşadığımız vatandaşımızın dile getirdiği, sizin de başta da ifade ettiğim soruda dediğiniz gibi en şeyden rakamsal olarak ifade etmiyorum, his olarak en az hissedilenden en çok hissedilene kadar bunların tamamıyla ilgili biz bugün ne yaptığımızı, hangi çözüm önerilerini ürettiğimizi ve bu çözüm önerilerinin bizi bir adım sonra nereye götüreceğini, aynı zamanda da Türkiye'nin geleceğe dair ufuklarını ve vizyonunu nereye taşıyacağını vatandaşımızla paylaşıyoruz. En temel parametre tabii ekonomi merkezli konuşuyoruz. Şu çok güzel bir şey. Yani siyasetin gerçeklikten kopup kopmadığı toplumun sesini duyup duymamasına doğru orantılıdır. Toplumun sesini duyabilmek için toplumun gerçek duyduğumuzu düşünüyoruz tabii.
Siz duyduğunuzu düşünüyor musunuz?
Biz buradayız. Yani sokaktayız. Ben dediğim gibi şimdi ev kirasıyla ilgili de vatandaşımla konuşuyorum. Market fiyatlarıyla ilgili de konuşuyorum. Aynı zamanda da bu hayatı ben de yaşıyorum. Şimdi bakın yakında bu hazırlayacağız, sizlere veririz. Şimdi 850 bin tane basit usul dediğimiz esnafın vergisini niye affedelim duyması AK Parti? Ya da efendim işte öğrencilerimizin sesini duymamış ya da o sorunu hissetmemiş olsa neden bir KYK ile ilgili böyle bir düzenlemeler yapsın? Asgari ücret yasal olarak senede bir kere zam olmasına rağmen Temmuz'da neden ikinci zam yapılsın? Yani AK Parti hakikate gözünü kapatmayan, gerçekliğine kulağı tıkamayan siyasetin merkezidir. Dediğim gibi şimdi sokakta gezerken de insanımız geliyor, kolumuza giriyor, geçtiği işte gördüğü sorunu anlatıyor. Bu bazen kendi yaşadığı bir şey oluyor, bazen beklentisi oluyor. Dediğim gibi AK Parti hiçbir zaman milletinden kopmadı.
Evet.
Hep milletiyle beraber oldu. Ve böyle olmaya da devam edecek. Belediye başkanlarımız burada, bakın işte parkta geziyor, vatandaşı dinliyor, notlarını alıyor.
Biz de gün boyu beraberiz. Bakacağız vatandaşın sorunlarına ne söylüyorsunuz, ne söylemiyorsunuz.
Eyvallah.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Eyvallah, ben teşekkür
Kenan, peki ne oldu? Yani bir şeyi merak ediyorum. Şimdi ekonomik krizde biz hep bugüne kadar sokak röportajlarında ya da liderlerin röportajlarında ekonomiden şikayet eden vatandaşların çeşitli görüntülerini gördük. Böyle diyaloglar yaşandı mı? Nasıl tepkiler vardı?
Şimdi şöyle, aslında biliyorsunuz bu siyasetçi esnaf ziyareti, sokaktaki vatandaşlarla konuşmalarında çok böyle büyük gerilimler olmuyor. Hiçbir partide olmuyor. Çok çok nadir olan şeyler. Bu iki ilçede de farklı yerlerde, birisi CHP'li bir belediyenin Sarıyer, diğeri de Ümraniye'de. İki farklı ilçede de böyle bir sertlik, böyle bir sert bir üslup vesaire göremedim. Hoşbeş ettiler. Evet, sıkıntılarımız var, bunları biliyorsunuz dediler. Temelde aslında 3 tane sıkıntı var. Vatandaşın, özellikle dün ben İstanbul'da AK Parti İl Başkanı'na dolaştığımdaki gördüğüm manzara şu. Bir, en önemli şey her noktada mülteciler.
İkincisi kira ve ev meselesi. Onunla ilgili mesela özellikle belediye başkanlarına şöyle yakarışlar var. Ya işte ev sahibi bizi çıkarmak istiyor. %300 zam yaptı, onu yaptı, bunu yaptı, ne olur bana yardımcı olun diye işte böyle vatandaşların numaraları alınıyor. Böyle serzenişler de bulunuyor. Bölgesel olarak da birkaç farklı noktada dün bir iki yerde sadece denk geldi. Ama özellikle böyle bir yani göçmen dediğimiz, mülteci dediğimiz farklı insanların yaşadığı yerlerde, örneğin Zeytinburnu biliyorsunuz Orta Asya'dan gelen çok vatandaşımız var orada. Farklı etnik gruplara mensup insanlar var. Orada özellikle çok serzeniş olmuş. Yani temeldeki insanların en önemli şeyi şu: evet, ülkede kriz var, bunu çözmeniz gerekiyor.
Evet.
Ben AK Parti kadrolarında birkaç etkinliklerine daha gitmiştim daha önceden de. Ankara'da bürokratlarla, onlarla bunlarla da konuşuyoruz. Temeldeki yaklaşım şu: evet ülkede bir ekonomik kriz var, evet ülkede sıkıntılar var, evet problemler var ama işte vatandaş bunların çözümü olarak bizi görüyor, rahatlığı var. Ben onu görüyorum yani. Onlarda o özgüven var yani. Evet bir sorun var. Bu sorunun birçok kaynaklarından biri bizim de yaptığımız şeyler de olabilir ama vatandaş bu ekonomik sorunların çözümünü de bizi olarak gösteriyor. Biz olarak gösterdiği için de işte biz eminiz, seçimlere 10 ay kaldı ve sahaya çıktık. Sahada her yerdeyiz. Bakanlar geliyor, milletvekilleri geliyor. Mesela şurada Sarıyer'de farklı farklı mahallelere dağılmışlardı. 20-22 tane AK Partili ilçe belediye başkanı. Tuzla Belediye Başkanı da vardı. Gömlekleriyle meşhur Şadi Bey buradaydı.
Evet.
Bu şekilde yani benim gözlemlerim, kendilerinden eminler, sorunların farkındalar. Vatandaşla konuşmaya çalışıyorlar. En önemli gördüğüm nokta o. Evet, serzenişler de var. Tabii ki göreceğiz yani sonuçta ne olup olmayacağını.
Bence bir seçimin artık ayak sesleri iyiden iyiye duyulmaya başlandı. AK Parti'de sahadaki alan üstünlüğünü muhalefetten almaya çalışıyor. Söylem üstünlüğünü zaman zaman kaybediyor. Çeşitli konularla ilgili çeşitli söylemlerde yani muhalefetin başta Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere öne çıktığı her anda o konuyu sahipleniyor. Şimdi de bence sokaktaki boşluğu gördüler. Biraz da bu Nebati Bey'in hani biz sokağa çıkabiliyoruz sözü üzerine ben dahil şöyle yorumlar yapınca ya çıkıyorsunuz hani neredesiniz sorusunun üzerine bence zaten belki de hani yapacakları bir şeyi biraz daha öne çektiler ve sokağa çıkıyorlar. Umarız vatandaşların da söylediklerine kulak verirler ve bunu yönetime de taşıyabilirler. Yoksa sadece sokağa çıkmak şey değil ama dediğin ruh hali de ilginç. Biliyor musun? Çünkü muhalefette şöyle bir hava var ya, sokağa çıkıyorlar, tamam abi bu iş bitti. Sokaktaki hava kesinlikle artık bu millet bu AK Parti'ye oy vermez gibi. Ama sen diyorsun ki ya AK Parti'de de bambaşka bir hava var. Yani bu iş evet bir sıkıntı var ama çözeceksek yine biz çözeriz havası var. Bu da ilginç bence. Böyle bir rahatlığın olması da. Tabii şimdi bu söylemi mesela senin bu gözlemini normalde muhalefeti destekleyen kanallarda göremiyorsun. Ya da işte sosyal medyaya baktığın zaman herkes bir kendi yankı odası diyorlar buna. Yeni bir deyim var, yankı odası. Kendisi gibi olan insanları konuşuyorsun. Yani bağırıyorsun, senin gibi insanlar sana destek veriyor.
O yüzden bu gözlemlerin de önemli bence. Çok teşekkür ederim Kenancığım. Sağ olasın yayına katıldığın için ve gözlemlerinden dolayı.
İyi yayınlar.